Asta aç gözlerini. Asta. Mabede geldik.
Barat, sözde sen de medyanın içinden birisin. Bay Avdut'un bu durumundan nasıl haberdar olmazsın? Nasıl bu kadar dikkatsiz olabildin? Uyanık olsaydın bu meseleyi sorun yaşamadan atlatırdık. Ne bekliyorsun? Bay Deşfande'yi ara.
Babamı etkilemek için bulunmaz bir fırsat. Ama Barat... Yazık.
Bay Deşfande, Bay Avdut'un dünürüm olduğunu biliyorsunuz. Elinizden geleni yapın. Bir an önce serbest bırakılmasını sağlayın. Elden bir şey gelmez mi? Adliyenin kapalı olduğunu ben de biliyorum. Ama bir yolu vardır mutlaka. Onun mutlaka... Tamam. Basın bu tutuklamadan haberdar olursa, Kirloskarlarla beraber biz de rezil olacağız.
Hayır baba. Böyle bir şeyin olmasına izin vermeyeceğiz.
Bütün bunlar Asta'nın yüzünden. O aileyle akrabalık bağı kurmak bizim en büyük talihsizliğimiz. Bay Niranjan'ın doğum gününe az bir zaman kaldı. Birçok saygın insan orada olacak. Biri bu konu hakkında soru soracak olursa kötü duruma düşeriz. Ben artık buna yürekten inanıyorum. Kirloskar ailesi bize uğursuzluk getiriyor.
Peder, lütfen yardım edin. Karım kötü durumda. Yolda ayağına zehirli diken battı. Köylüler bana sizin iyi edeceğinizi söylediler. Dediklerine göre sizde panzehir varmış. Lütfen bir şey yapın. Müdahale edilmezse can verecek.
Onu kendine getirmeniz gerek. İlacın etkili olabilmesi için bilincin açık olması gerek. Ben gidip panzehiri getireyim.
Tamam.
Hasta! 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 Peder!
Getirdim. Hayır, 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 hayır. Öyle olmaz. Önce yarayı suyla yıkamak gerek. Sonra merhemi sür. Kendine gelene kadar devam et.
Tamam, ağlama artık. Olan oldu bir kere.
Anne, onu nasıl kurtaracağız? Ne yapacağız? Polisi duydun. Onunla emniyete gitmemize bile izin vermediler.
Evet.
Hiç olmazsa orada yanında olabilseydim. Şimdi ne olacak hiç bilmiyorum. Anne, Asta'yı arayalım mı?
Hayır, ona söyleme. Zavallı üzüntüden hasta olur, buna dayanamaz. Üstelik burada olmadığını biliyorsun. Şimdilik ona bir şey söylemek doğru olmaz Kalindi.
Ama anne.
Hayır. Sabırlı olman gerek. Bay Niranjan emniyet müdürlerinden biriyle konuştu. Ona güvenmek zorundayız. Avdut'u bırakmaları için elinden geleni yapıyor.
Ama anne. En azından biz soruşturalım. Ne olduğunu öğrenmeye çalışalım. Öğrenmek zorundayız.
Bilmiyorum Kalindi. Belki Bay Niranjan'ı arayıp sorabiliriz. O her şeyi biliyor.
Alo.
Alo. Bayan Anjali. Benim Kalindi. Bay Niranjan'la konuşabilir miyim?
Biz size ne kötülük yaptık ki? Kızınızı bize yamayıp huzurumuzu bozdunuz.
Ben de çok üzgünüm Bayan Anjali. Bizim yüzümüzden çok zor bir durumda kaldığınızın farkındayım. Bütün bu olanlar için sizden özür diliyorum. Ama anlamaya çalışın. İzin verin Bay Niranjan'la konuşayım.
Size yardım teklif ettiğimizde kabul etmemiştiniz. Dahası küstah bir dille geri çevirmiştiniz. Sorunumuzu kendimiz hallederiz demiştiniz. Sebebini şimdi anlıyorum ama niçin bizi geri çevirdiğinizi. Belli ki evinizin geçimini rüşvet alarak sağlıyormuşsunuz.
Elimde olsa size asla yardımcı olmazdım. Ama çaresizim. Buna mecburum. Çünkü akrabalık bağı yüzünden biz de zarar görebiliriz. Kocam da sırf kendi saygınlığımızı korumak için yardımcı olmaya çalışıyor. Burayı arayıp durmayın. Bay Niranjan size yardım edeceğine söz verdiyse mutlaka olacaktır.
Alo, alo. Anne. Asta'yı arayıp haber vermeliyiz.
Hasta!
Sen uzun zamandır avukatımsın. İhtiyacın olduğunda ben sana yardımcı olmadım mı? Şimdi sıra sende. Avdut'un serbest bırakılmasını sağla. Evet. İşin para kısmını dert etme, ben hallederim. Hı. Alo. Ne? Ne söylüyorsun? Hayır, ilgisi yok. Size yanlış bilgi vermiş olmalılar. Evet. Sana söyledim değil mi? Basına sızmasını istemiyorum dedim. Ama insanlar aramaya başladı bile. Dünürümün hapiste olup olmadığını soruyorlar. Bana basına sızmayacak demiştin. Kendinden çok emindin ama şu işe bak. Sana çok basit bir iş verdim. Ama bunu bile beceremedin.
Yemin ederim baba, ben elimden gelen her şeyi...
Bir kelime daha etme. Anlamsız açıklamalar, boş mazeretler dinlemekten nefret ederim. Durumu hala kurtarabiliriz ama. Sana bir şans daha veriyorum Barat. Basının bu işten haberdar olmasını istemiyorum. Çünkü aksi olursa zor duruma düşmemiz an meselesi.
Ah Tanrım, ne yaptım ben? Bunu yaparsam sadece Ashta ve ailesinin zor duruma düşeceğini düşünmüştüm. Ama şimdi bu işten en büyük zararı kocam görüyor.
Peder! Kendisine gelmeye başladı peder.
Kızım, gerçekten çok şanslısın. Onun gibi bir kocan var. Onu vaktinde getirmemiş olsaydınız her şey bitmiş olabilirdi. Onu sonsuza kadar kaybetmiş olurduk. Karınız bugün yaşıyorsa bu sizin sayenizdedir.
Al canım, sana iyi gelir. Çok gergin olduğunu biliyorum canım. Babam seni o kadar çok azarlıyor ki böyle hissetmen çok normal. Hadi ama, niçin bana o gözlerle bakıyorsun? Öfkeni doğru zamanda, doğru yerde sergilemeyi bilseydin, bugün Shlok'un yerinde sen olurdun. Babandan azar işittiğin için böyle surat asmak zorunda kalmazdın. Neyse, üzülme bu kadar. Senin alışık olduğun bir şey nasılsa. Sürekli azarlanıyor, her yerde küçük düşüyorsun.
Socal yeter artık. Bunları duymak istemiyorum. Niyetin ne senin? Beni tahrik etmek ve babama baş kaldırmamı sağlamak değil mi? Kendinden utanmalısın Socal. Sen ucuz bir kadın olmaya devam ettikçe seni sevmemi nasıl bekleyebilirsin ki? Tek yaptığın şey etrafındaki insanlara iftira atmak. Onları zora sokmak. Bir gün olsun kendini değil de bizi hiç düşündün mü? Beni hiç düşündün mü Socal? Sen yanımda olmayı öğrenemedin Socal. Tek yaptığın yaralarıma tuz basmak oldu. Hepsi bu.
Sana bunu son bir kez daha söylüyorum. O benim babam. Beni azarlamak için her hakka sahip. Sana gelince karım olduğun için senden utanıyorum. Hala çok geç değil Socay. Hatalarını düzelt yoksa...
Ah, sırf bu yüzden karısı olmamdan utandığını söylüyorsa... Abayla yaptığım işbirliğini öğrenirse ne düşünür, bana ne der acaba? Kim bilir ne yapar?
Kızım, bizim bu mabette eski bir inancımız vardır. Bir koca karısını buraya kucağında getirirse, hayatını kurtarmak için mücadele ediyorsa, o zaman ilişkileri sonsuza kadar devam eder. Oğlum, senin bugün yaptığın şey çok az insanın harcıdır. Bugünden sonra sonsuza kadar karı koca kalacaksınız. Çocuklar, yolunuz açık olsun. Tanrı sizinle beraber. Ben de sizin için duacı olacağım. Yolunuz açık olsun. Bir ömür beraber olun ve bir ömür mutlu olun. Eksik olmayın. Tanrı sizi korusun. Oğlum, bu merhemi karına geceleri sürmeye devam edeceksin. Hava kararmak üzere. Bu gece burada kalın. Misafirimiz olun.
Ben iyi hissediyorum Shlok. Eğer istersen yola çıkabiliriz.
Rahibin söylediklerini duydun değil mi? Gece ayağına merhem sürmemiz gerek. Bu yüzden ben risk almak istemiyorum.
Bugün bir şeyin farkına vardım. Her insanın iyi bir tarafı var. Dışa vurumu farklı sadece.
Bir şey mi söyledin bana? Peder, yarın babamın doğum günü. Sizden bir ricam olacaktı. Babama dua eder misiniz? Ömrü ve bahtı uzun olsun. Tanrı yolunu açık etsin.
Tamam oğlum.
Dikkatimi çekti de buraya bir ev falan yapmamışsınız. Böyle zor olmuyor mu?
Keşke bu mümkün olsa. Bunu pek kimse bilmez ama bu mabedi güçlükle ayakta tutuyorum. Masraflar çok fazla. Bir ev iyi olurdu ama bunu yapacak param yok.
Bütün mesele bu mu? Peder Bey, lütfen şimdilik bunu kabul edin, sizden rica ediyorum.
Dur, <laughs> ne yapıyorsun?
Eve dönünce ne kadar gerekiyorsa gönderirim.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Oğlum, Tanrı seni ve aileni korusun, yolun açık olsun. Ailene de sana da uzun bir ömür diliyorum. Cömertliğin için teşekkür ederim.
Oh, acıkmış olmalısın.
Teşekkür ederim. Bugün hayatımı kurtardın.
Yerinde kim olsa aynı şeyi yapardım, merak etme.
Ne? Ne yani? Demek istediğin beni herhangi biriyle aynı kefeye mi koyuyorsun? Sen hiç değişmeyeceksin. Ah! Ah!
Her insan haddini bilecek. Kendini olduğundan fazla görmeyecek. Sen otur ve bekle, ben birazdan döneceğim. Ayağını ver.
Hayır, merhem sürmek istemiyorum.
Bu hakkı kim verdi sana? Ver ayağını.
İçimden geçeni Tanrı da biliyor Shlok. Sen babamı hapse göndermeyeceksin. Çünkü sen bunu yapmayacak kadar iyi birisin. Bunu sırf beni ikna etmek için yaptın. Her şey beni balayına zorlamak içindi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.